Herkese selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Evet arkadaşlar, bakın ücretsiz ne var? Altın. Evet. Şimdi kupa kasmaya geçelim arkadaşlar.
Attack formation up!
Başlıyoruz. Bakalım ilk star hediyemizden ne çıkacak? Ben Hank aldım değil mi? Evet. Uzun zamandır video atmıyordum ve abone de çok az artıyordum. Artmıyordum bile bildiğiniz arkadaşlar. O yüzden çok üzgünüm. Ya bir insanı bu kadar mutlu etmek bu kadar zor mu? Aşağıdan abone ol tuşuna basacaksınız. Tık tık iki tuş. Abone ol, like at. Ama ben yine de zorlamıyorum sizi. Zaten beğenirseniz bu desteği bana sağlıyorsunuz. Bu arada amacım Doğu karakterini almak yeni gelen. Bayağı bir kupa kasmam lazım. Tek attım.
And prawn.
O zaman tekrar oynayalım. İç savaş kazanırsam tamamdır. İç savaş kazanmam lazım. Ender, Ender, Ender. Süper Ender. Destansı. Hadi bakayım. Hadi, hadi. Hadi karakter gelsin. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Ya bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar destansı geldi ama karakter gelmedi. Bakın Doğu'yu açmama bayağı az kaldı. Bu sonraki star hediyesinde göreceğiz. Evet, başladık. Yeni yeni bir maça. Bu arada eğer Skibidi Tuvalet videolarına tepki istiyorsanız bu videoya 20 like'ın gelmesi gerek.
Ha, ya hayır ya, neyse. 4 eksi. Aa, hasar ver görevi varmış çiftte. İyi. Bekle. Tamam, hasar ver görevimi Frank'le yapayım bari. 3 savaş kalın da yaparız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz oynamaya. İnternet çok kötü. Arkadaşlar internet ölüyor. Ha tamamdır. Yani yine mi bu? Oğlum vuruyorum olmuyor. Ne yaptığımı bilmiyorum. Ya beni geriye itiyor. Şurada durayım bari. Ha düzeldi. Tamam. Hadi Bibi. İki takım sayısı kalana kadar dayanırsak. İnternet yüzünden oynayamadım ya. Gel, hayır hayır. Shift mi Frank'le mi? Bekle. Frank'le 5 savaş kazan. 8. Dur bir dakika. Şimdi bu 3 1. Ha, bir savaş kazanırsam iki görev birden tamamlanıyor. Çok iyi. Frank'le bir tur daha kazanırsam arkadaşlar çok iyi şeyler olacak.
You wanna brawl?
Hop, internet güzel çekiyor. Az önce neydi öyle ya?
Hayır. Öldüm. Bir kaldı, yenemedik. Bu arada Kuzey ve Murat Bora'ya da abone olmayı unutmayın. Ya abi, oynayamıyorum ki. İnternetsizlikten. Dur, geliyor. O nerede olduğunu biliyor. Hadi 2 tane 3 8. Ultim ne arada oldu benim? Oynayamam. İnternet o kadar kötü ki arkadaşlar. Telefonumun kendi interneti bile daha iyi. Evet, tamamdır. O kadar zorluk olsa da kazandık ama neyse. 3 görev birden. 70 şöyle. Bakın Amber'ıma yeni kostüm aldım ha arkadaşlar, sizce nasıl? Şimdi bir de Mortis'le oynuyor.
Have much fear, Mortis is here. Time to rest. Have much fear, Mortis is here.
Maden arabası bence kötü ya.
Have much fear, Mortis is here.
O Mortis zaten hızlıymış ki.
Hayır. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Değil mi? Hayır. Bunun da arkadaşı doğdu ki alamayacağız.
I am a creature of the night.
Hadi hadi. Ha, ha. Ama ben daha güçlüyüm arkadaşımdan. Jenner'dan. Dur bir dakika. Byron aynen tamam. Hadi eş. Birebir vs admin vs. Hadi hadi. Evet evet evet. Eşit can, eşit can bekle. Hayır. Hayır, hayır. Çok kötü. Neyse. En azından ikinci olduk. Bakın internet ne kadar kötü. Siz şahit misin? Oyunun böyle olması gerekirken kalıyor öyle. Arkadaşlar oyun kendini feda etti internetsizlikten. Bir daha geliyorum. Ender Süper Ender. Destansı.
Epic.
Epic. Dur bir dakika, karakter mi gelecek? İnşallah gelir de. Aa! Karakter niye gelmiyorsun? Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Akşam yeni video gelecek ve bay bay.